Arkadaşlar herkese merhaba. Sizi kanalımda gördüğüme sevindim. Bugün yeni bir ticaret videomuz var. O yüzden arkanıza yaslanın, başlayalım. Yani Pocket Option aracılık platformundayız. Kayıt linki açıklamada olacaktır. O yüzden mutlaka katılın ve birlikte para kazanalım. Bugün basit bir ticaret stratejimiz var. Bakiyem yüz dolar. Bugün bu değeri yavaş yavaş sizlerle birlikte aktaracağız. Öyleyse başlayalım. Stratejinin geçerlilik süresi bir virgül beş dakikadır. bir dakika otuz saniyeye ayarlayın. Sonra anlaşmayı kapatmak. Burada işlem tutarını on dolar olarak ayarlamak çok önemli. Bunu bakiyeme göre yapıyorum, yüz dolar. Yani kendime, belki bazı işlemlerimin kırmızı renkte kapanabileceği seçenekler sunuyorum. Böylece hem çakıştırma yapacağım, hem de tüm işlemlerimi böleceğim, yani tek seferde yüzlük bir işlemle açmayacağım, diyelim ki her biri onluk beş, yani ellilik işlem açacağım. Grafikteki duruma bağlı olarak işlemlerimin bir kısmı pozitif bölgede kapanabilir. Şimdi ilk döviz çiftini bulayım ve işlemi açalım. O halde arkadaşlar, bu varlıkla çalışalım. Burada ilk önce on beş saniyeden başlayarak daha düşük bir zaman dilimine geçiyorum. Ve şimdi burada ilk anlaşmayı açacağım. Bu grafikte gelişen durumu analiz edelim. Şimdi grafikte aşağı doğru bir hareketimiz olduğunu görüyoruz. Yerel minimum ve yerel maksimumlarda çok belirgin bir düşüş, yani aşağı yönlü bir trend. Tüm güçlü seviyeleri not ediyoruz. Burada keskin bir aşağı yönlü hareket şimdi destek bölgesiyle buluşuyor. Burada rakam ve şeklinde bir çöküntü, ardından bir düzeltme ve ardından büyük olasılıkla bir tersine dönüş meydana gelecek, ben analiz yaparken. Tıpkı bunun gibi fiyat hareketi hemen yukarıya çıktık, yani oldukça güzel bir durumu kaçırdık. Ama bir buçuk dakika sonra bir sonraki işlemle bu trend fikrine geçelim. on dolarlık üç işlem açıldı arkadaşlar. Bu arada bakın faiz oranı yüzde otuz üç, çok düşük. Dolayısıyla eğer şimdi işlemlerimiz olumsuz sonuçlanırsa, o zaman siz ve ben tüm işlem süremiz boyunca neredeyse en düşük yetersiz karı elde edeceğiz. Bu gibi durumlardan uzak durmaya çalışın ve faiz getirisine dikkat edin. Anlaşmalarımız kapanırken arkadaşlar, sonucu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk anlaşmamız kırla sonuçlandı. Dikkatli bakın, bu adımda aktif bir düzeltme hareketi var. Ve anlaşmamızın eksiği en azından bir kısmını kapatabileceği bir an vardı. Ama hala ivmemiz var. Ve burada sana üstelik dokuz dolar kazandırdık.
Bu elbette aynı sonuçtur, o yüzden devam ediyoruz. Sonraki döviz çifti. Peki arkadaşlar, bu hareketli mekanda bu hamleyi açacağız. Burada hemen satın almak için birkaç pozisyon açıyorum. Faiz getirisi yüzde yetmiş yedi virgül oldukça kabul edilebilir bir getiri. Neden özellikle satın almak için buraya gelmeye karar verdiğimi açıklayalım. Bakın, aktif gelişim eğilimimiz yukarı doğru. Keskin bir yukarı yönlü ivme. Daha sonra fiyat bir direnç bölgesiyle karşılaşır. Bu tür düzeltme hareketleri oluyor ama fiyat bu kanalda hareket ediyor. Yani aslında burada bir destek seviyemiz ve bir direnç seviyemiz var. Ve bu yan kanalda fiyat bizim için işe yarıyor. Ve çeşitli destek seviyelerine her dokunduğumuzda geri dönüşler yaşıyoruz. Bu durumda piyasanın konjonktürel yapısını dikkate alarak destek seviyesinden alım yolunu açtık. Ve genel olarak arkadaşlar, sonuna bir dakika kala sonucu bekleyin. Arkadaşlar, tüm anlaşmalarımız sona erdi. Burada çok büyük kazançlar elde ettik. Burada otuz bir dolar kazandım. Mükemmel sonuç. Elbette daha fazlasını isteriz ama sen ve ben bugün dengemizi kontrol ettik, bu yüzden fazla risk almayacağız. Bu sayede bakiyemizi artıracağız.